Günaydın.
Günaydın.
Hı?
Teşekkür ederim. Annem. Ay Can Bey annem. Annem beni öldürecek. Ben nasıl bu kadar uyuyakaldım ya? Ya bir de çok garip bir rüya gördüm ben. Ben size böyle kötü kral falan dedim. Böyle gel buraya falan dedim. Böyle şeyler oldu ya da öyle hatırlıyorum, bilmiyorum. Bunların hepsi gerçekten oldu değil mi? Eyvah eyvah. Dans, mans falan filan. Çok iyi. Çok iyi ya.
Hadi gidelim. Sen üzerini değiştir, ben burada bekliyorum seni.
Tamam.
Kapatıyorum kapıyı.
Evet lütfen.
Gel bakalım.
Teşekkürler.
Hop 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 hop, dikkat takıldı.
Sağ ol.
Kapıyı kilitleyip geliyorum.
Tamam.
Alo.
Can Bey merhabalar. Ben avukat Metin Bey'in asistanı. Bir bakkal dükkanı ile ilgili bilgi istemiştiniz.
Evet, var mı bir haber?
Tefeci İhsan lakaplı biri almış bakkalı. Değerinin çok altında. 40 bin liraya kapatmış dükkanı. Sahipleri almak istiyormuş ama vermiyormuş adam. İçeri girmiş çıkmış. Dolandırıcılık, hırsızlık. Anlayacağınız dosya bayağı kabarık. En son şartlı tahliye edilmiş.
Bu arada dün söyleyemedim. Elbise yakışmış.
Evet, çok iyi denk geldi. Yani karavanda sadece bu elbise vardı, bir de bir çift ayakkabı. Tam oldu bana.
Ben verdim ölçüleri.
Nasıl?
Boyun 1.70, kilon 55, ayak numaran 37. Doğru mu?
Doğru. Çok teşekkür ederim. Yemek için, her şey için.
Ben teşekkür ederim. Ofiste görüşürüz, konuşuruz sonra. Dur yardım edeyim sana.
Teşekkürler. Sağ olun.